Bayanlar ve baylar, AlfaDel Gaming T V ekranlarında bir kez daha hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Tomb Raider bir beşinci bölümüyle karşınızdayız. San Francis Folly isimli görevdeyiz. dört tane gizemli eşyadan bir tanesini bulabilmişiz ve on dokuz nesneden de üçünü toplayabilmişiz. Yolumuza devam edeceğiz şimdi. Biraz tabii şeye baktım. Videoya baktım ve ne kaçırdığım nesneleri göreyim diye. Evet, buraya gitmeden evvel birkaç tane nesne var. Onları kaçırmamam gerekiyor ve oyunun save load sistemini de çok ciddi seviyede iyi kullanmam lazım. Çünkü bazı geri dönüşü olmayan yollara girebiliriz istemeden. Sevgili dostlar, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. TikTok veya Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler dostlar. Yes bitch motherfucker. Bunların hepsi bir tane fişek için miydi yani? Bir tane de kit için miydi? Gerçi baktığın zaman değer. Psst. Ananı avradını soyunu sopunu. Timsah kardeşim. Seni yemezsen sevinirim kardeşim. Gel buraya timsah kardeşim. Canını okuyacağım şimdi kardeşim. Canını okurum demiştim kardeşim. Bunlar havalandırma sistemi mi yapmış? Bu ne lan? Lan sonrasında dikkatli olmam lazım. Bir hemen save alalım tekrar. Düşersek müşersek. Ah, ulan arkadaş. Zor geçidi açıldı abi.
Hadi kardeşim. Saldırıyor köpek ya. Şş, gel buraya kırmızı şortlu. Aha. Alayım canım. Demokles kapısı açıldı. Bu ne abi? Atlas. Atlas kapısı. Ha bak yürürken ki, köşeden atmıyor kendini. Ha. Güzel. Bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. Oyun oynadıkça da öğreniyoruz ha. Geliyor musun daha? Köpek! Köpek baban o senin. Thor. Thor kapısı. Tamam girelim abi. Belli ki kapıdan girdiğimiz gibi çıkacağız da. Oha oha oha. La elektrik çarptı ya la.
Oo, kafama iniyordu. Lan bu ne? What the fuck? Ulan yapacağınız tuzağa, tuzağa sıçayım. Kafama çekiç iniyordu bu oğlum. Fuck you mate. Ben daha ne yapabilirim senin için? Bunun tepesine çıkıp ne yapacağım onu da bilmiyorum gerçi de. Üste mi çıkacağım lan yoksa? Ha galiba üste çıkacağım ha. Ha şuraya çıkacağım. O zaman ben, o çekiç beni yanılttı. O çekiç sadece bir tuzak mıydı yani? Ne yapıyorsun lan? Niye bıraktın? Hayda. Böyle tutunmayacak. Çok belli oldu. Ben bunu ittireyim iyice dibine kadar da bari.
Oo, bu ne lan? Anahtar mı o kanki? Aa, anahtar buldum he. Four. Güzel, demek ki buraya nasıl çıkabilirim kanki? Buraya çıkabilecek gibi durmuyorum açık konuşmak gerekirse. Yeni bir kayıt alayım da düşer geberirim falan filan, sıkıntı olmasın yani. Kol daha vardı şurada bir yerde ama.
Ulan aşağı düştüm yanlışlıkla. Lan bir tane kullan artık. Yarası arkadaşı bir halledelim. Ben senin canına nasıl okuyorum bak şimdi. Ağzına sıçtı bu kahpesi seni. Bakayım merdivenden. Ne gitti lan bu kahpe? Köpek. Köpek. Şimdi şurada dört anahtar noktası var. Ee, dört tane de Yunan tanrısı şeyi var abi. Thanos var. Efendim Demoklas var. Ee, işte ne var? Atlas var. Dördüncüsü ne? Poseidon mu abi? Atlas'ın kapısı açıldı. Onların dördünden anahtar toplayacağız. Bu belli. Bunu anladık. Sonra geleceğiz, bu büyük kapıyı açacağız. Bunu da anladık abi. Abi zehir olduğumu söylemiştim. Zehir olduğumu her zaman söylerim. Aha. Şurada da bir. Aa, şarjör var şurada. Niye şu yarasa? Şu arkadaşı bir alalım. Şöyle bir de save'imizi alalım. Diğer arkadaşı bertaraf etmişken. Burada Demokles. Demokles. Nasıl çıkacağım oraya? Hatta şu Demokles'a bir gireyim. Buraya demin girip vazgeçmiştim değil mi? Ulan şu, ben şurada bir save alayım da abi. Belli ki şu kılıçlar benim kafama düşecek moruk. Hoppa! Hoppa! Aa, düşmüyorlar. Tamam, düştü abi jeton. Dönüşte düşecekler. Hemen çözdüm mevzuyu. Belli ki dönüşte kafama yağacak onlar benim. Aa. Oo, ananı avradını. Korktum lan.
Bu ne kanki? Anahtar. Üst tarafa çıkabiliyor muyuz? E bak, oyunun kontrol mekaniğini çözdükten sonra hoppa! İşte bu! Motherfucker bitchler. Tamam. No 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 no. Git gittikçe önemli bir hale gelmekte. Burada bir save alalım. Adım başı save önemli. Oh no! Ah, bir tanesi kafama düştü valla. Ay dur. Lan! Yine damage işledi. Allah Allah, başlarım ha. Canım gitti o. Neyse bir <laughs> damage almadan başaramadık abi bu işi ama olsun. Şöyle bir tane daha. sekiz tane kitim kaldı. Allah, kitler gitgide azalmaya başladı sanki. Kaydet kardeşim. Kontrol şeması zorluğu bakımından. Aha, vallahi şurada şey buldum ha. Kit buldum. Kit önemli. Atlas'ın kapısı açık. Şimdi Atlas'a gireceğiz. Diğer ee... Al tut ya. Üf, zıpla be kızım. Çok fazla delay var ya. Şu an iki anahtarım var değil mi?
Atlas'ın kapısından girmemiştik. Evet, şimdi Atlas'ın kapısından girelim bakalım kardeşim. What the fuck? Burada maymuncuk varmış. Oh shit. Oh shit. Oh. Ha, iyi, güzel. Doğru yapmamışlar. Kolaydı. Easy. Easy peasy. Biraz klostrofobik bir ortam oluşmuş. Belli ki burada gizli giden bir yol var kanki. Benden kaçar mı? Kaçmaz. Aşırı, aha anahtar buradaymış lan zaten. Zaten her türlü buraya çıkmalıymışım. Burada bir şey yok burada bence. Direkt yere düşmeyeydim iyiydi. Burada gidilebilecek başka bir yer yokmuş. Peki. Buradan da anahtar aldık. Peki. En üstteki kapı ee, açılmıştı değil mi? Thor vardı. Atlas vardı. Ee, Demacles vardı. Domacles. Domolle. De neydi ya? Neptün. Neptün açılmamış kardeş. Ah, fuck you bitch. Benim tahminim şu aşağıdaki vardı ya.
Ulan şey sandım gerçek. Balina şey köpek balığı falan sandım. Ee, buradan aşağı mı atlayacak? Oo, çok derin. Ya hak. Woo! Ulan şerefsizlik yapma. Şerefsiz. Arada başka bir yer var mı girebileceğim? Yokmuş. Nefes alayım bari.
Aha, anahtar buradaymış lan. Görmemiştim vallahi. Güzel. Lara Croft'ta da yalnız sağlam ciger var ha. Hakikaten bu karda sağlam ciger var ya. Ee, en aşağı ineceğim o zaman. dört anahtarım oldu mu şimdi benim kanki? dörtte üç. Kaç tane oldu? dört charger'ım oldu. Magnum tabanca şarjörü. Oo, on, on charger. Bunda da on dokuz mermi. Kaydedeyim lo. Parayla değil ya. Bak, alışmaya baş. The fuck? What was that, bitch? Ha, kaplan hesabı diyorsun yani. Fuck you. Geberit. Evet. Şimdi anahtarlarımızı kaç tane olduğunu öğreneceğiz. Neptün anahtarı. Yanlış anahtarı sokmama izin vermez herhalde yani. Aynen. Aynen aynen. Atlas anahtarı. Demokis. Demoklis.
Kardeşim. Save alayım da kardeşim. Ne olur ne olmaz hesabı. Ha, vallahi bitirdik ha. Bir tane gizemli eşya kaldı. E, çok önemli mi? Değil aslında. Kullanılan cephane isabeti altı yüz yirmi dört dört yüz elli iki. Vallahi müthiş. Tam tamına bir buçuk saatte bitirdik. Tabii ilk defa oynamanın efekti bu. Normalde on dakika on beş dakikada bitebilir hatasız bir şekilde oynadığımızda. Sevgili dostlar, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video olmuştur. Bol failli oldu ama tabii siz o failleri görmeyeceksiniz. Ben her seferinde tek seferde geçtiğim kısımları göstereceğim ama bu oyunu tek seferde ilk defa oynuyorsanız mümkün değil. Ama ben mesela şimdi bu oyunu bir defa bitirdikten sonra bir sonrakine muhakkak çok daha hatasız oynarım. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim dostlar. Sonraki bölümden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.